Değerli katılımcılar merhaba. iki bin yirmi beş yılı İş Sağlığı Güvenliği sınavlarına hazırlık eğitimleri kapsamında karışık soru çözümleriyle devam ediyoruz. Ee, ilk sorumuz bakın Temmuz iki bin on bir İş Yeri Hekimliği sınavında çıkmış bir soru. Tabii ki malumunuz geriye dönük iki bin on dörde kadar ÖSYM yapmıştı sınavları. iki bin on dört öncesi e, MEB yapıyordu sınavları. E, ve bizler geçtiğimiz yıla kadar sınav hazırlık eğitimlerinde tabii ki hep söylediğimiz bir şey vardı. ÖSYM sınav formatı ve ÖSYM'nin özellikle son beş yıldır çıktığı sorular bizim için esas olmakla beraber çıkmış sorular aslında elimizdeki en değerli hazinelerdi. E, bu bağlamda değerli arkadaşlarım, e, bizler e, sınavı iki bin yirmi beşin ilk sınavının Gazi Üniversitesi tarafından gerçekleştireceği bilgisiyle beraber aslında artık içeriklerimizi hem sınavı bir üniversite yaparsa nasıl olur, soru kalıpları nelerdir? E, ama ÖSYM de yaparsa ÖSYM soru formatını da e, düşünerek aslında önümüzdeki yıllarda iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sınav kim tarafından gerçekleşirse gerçekleşsin en doğru güncel bilgi ama geçmiş soruları, geçmiş yıllardaki soruları doğru analiz ederek e, çıkmış sorularla yolumuza devam ediyoruz. Burada bir nirengimiz var. Başka videolarda da bahsetmiştim bundan. Özellikle geriye dönük eski çıkmış sorular, evet, gerek ÖSYM gerek MEB. Bunlar bizim için değerli hazineler. Çıkmış sorular önemli bizim için. Çıkmış sorulardan doğru analizlerle çıkabilecek soruları tahmin etmek, e, konuları tekrar etmek açısından önemli. Fakat özellikle e, iki bin on yedi iki bin on sekizden önceki gerek MEB gerek ÖSYM soruları fark etmez. Yani e, çok eski sorularda sorunun mevzuata ait olup olmadığı ve mevzuattaki doğru bilgiyi yansıtıp yansıtmadığı meselesi önemlidir. Çünkü günümüzde özellikle iki bin on ikide altmış üç otuz birin yayınlanması, iki bin on üç itibariyle yeni yönetmeliklerimizin çıkıyor olması sebebiyle ve yönetmeliklerimizin iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi yıllarında değişkenlik göstermesi. Fakat iki bin on sekiz iki bin on dokuzdan sonra mevzuatımızın değişkenliğinin daha azaldığını gördük. Bu nedenle biz bu içerikleri sizin için hazırlarken eğitim setimizde özellikle mevzuat sorularında e, çıkmış soruları analiz ederken güncel nokta atışı, güncel bilgiye göre analiz ediyoruz. Fakat mevzuat dışındaki genel terminolojideki iş sağlığı güvenliği literatüründeki genel İ S G konuları, tek konular ve sağlık konularda çıkmış sorular geriye dönük beş yıl, on yıl önceki, on iki yıl önceki çıkmış sorular da bizim için birer kaynaktır. Yani ez cümle özetle çıkmış geçmiş yıllardaki soruları sizler de analiz ederken evet on on iki yıl önceki sorular bizim için önemli. Çözmekte fayda var. E, fakat eğer mesele mevzuatsa, soru mevzuat sorusuysa o sorunun çözülürken mutlaka güncel mevzuatla meç edilmesi, e, karşılaştırılması önemli değerli arkadaşlar. Çünkü on yıl önceki mevzuatın o günkü güncel haliyle günümüzdeki hali farklılık gösterebilir. Bu konuda kafanıza karışan bir şey olursa bize WhatsApp hattımızdan bu eğitim setini ya da sınav kampını bizden almış adaylar biliyorsunuz WhatsApp hattımızdan bize her daim ulaşabiliyorlar. Kafada bir karışıklık olursa Bize sorabilirsiniz. Hali hazırda şu an devam etmekte olduğunuz eğitim setinin içindeki bütün videolar günceldir ve nokta atışı güncel mevzuatı yansıtır. E, fakat bunun dışında sizler eğitim setiniz içinde geriye dönük bütün çıkmış sorular var. Onları çözerken cevap anahtarındaki doğru cevap o günkü güncel mevzuata göre olacağı için günü, günümüzdeki güncel mevzuata göre olan doğru cevapla değişkenlik gösterebilir. Kafanız karışmasın. Ka- kafıldı, kafanızın takıldığı yerde de bize hemen WhatsApp'tan sorabilirsiniz. Bakın, Temmuz iki bin on bir iş yeri hekimliği sınav sorusu çok nokta atışı, çok eski so- formatlı bir soru. Dikkat ederseniz dört şıklı. E, M E B'in yaptığı soru sınavlarda dört şıklı sorular vardı. E, ergonominin temel felsefesiyle ilgili olarak hangisi doğrudur diye. E, öğretici nokta atışı bilenin yapabileceği, önümüzdeki sınavlarda da bu tarz soruların gelebileceğini düşünüyoruz. Ergonominin temel felsefesi daha çok üretimdir ifadesi A şıkkında. E, ergonomi işe uygun işçiyi işe almayı temel ilke edinmiştir. C şıkkı ergonominin temel felsefesi işi insana uyumlu hale getirmektir. C şıkkı çok yakın geldi bana. D şıkkı ergonominin temel felsefesi oturma, ayakta durma ve ağırlık kaldırma gibi işlerde kişinin uygun anatomik pozisyonda duruşunu sağlamak için çalışanların eğitimini, eğitilmesini sağlamaktır diyor. Aslında D şıkkı içinde ergonominin temel felsefesinde evet bu eğitimler ergonominin bir parçasıdır ama soru da ergonominin temel felsefesi, asıl amacı, yola çıkış e, mottosu işin insana uygun hale getirilmesidir değerli arkadaşlarım. Ergonomi.